Ya bak, düşünceni söylüyorsun da sen iki kez düşündüğünde iki farklı firmanın mülakatında düşüncelerini söyledin. Demek ki senin bu düşünce söyleme stillerinde bizim istemediğimiz bir şey var. Bu konuda şimdi seni ikna etmekle zaman harcamam gerekiyor mu benim yani? Heh, artık bunu kabul etmiş olmamız gerekmiyor mu? Şimdi ben diyorum ki sen biraz heyecan gösterdim diyorsun o mülakatta. Ben de diyorum ki o zaman biraz değildir ama biraz gösterdim diyorsun. O zaman biraz değildir diyorum. Biz bu cümleyi yetmiş iki bin beş yüz kez daha tekrarlayabiliriz bu şekilde ya. Biraz değil, biraz değil, değil, biraz, biraz değil. Ben de derim ki arkadaş bak motor yatar kısaracak. İstersen artık vitese tak. Yani kabul et. Kalibrasyon dedik değil mi? Oradaki kurula göre, oradaki psikoloğa göre, oradaki sonuçta seni alan firmanın İ K'cısına göre bu biraz değil fazlaysa heyecan demek ki biraz değildir. Senin o zaman biraz anlayışını onlara kalibre etmen lazım. Onlara kalibre ettiğinde, onlara daha doğrusu convert ettiğinde ölçü birimini aa, u, oh, çok yüksek lan. Bu ne? Feet olarak ölçüyoruz değil mi yüksekliği? Genel olarak kaç bin feet'te yol alıyorlar? otuz bin feet arası, otuz bin, kırk bin arasında değişiyor. otuz bin feet kaç kilometre yapıyor? Ya da kaç metre yapıyor? on kilometre yukarıda uçuyor bu uçak yani. Hı hı. on kilometre on çevirdiğimizde feet'e otuz bin oluyor bak. Bazıları bunu karıştırıyor. Diyorlar ki otuz bin metrede uçar diyor. Huu diyorum ben de. Wow, atmosfer ne kadar? Arkadaş atmosferin dışına çıktı mı böylelikle? Hı? Hı. Şimdi seninkisi de sanırım atmosferin dışında kalmış heyecanlı.
Yani yoksa durduk yere elemezler. Ben sana baktığımda şu heyecanlı, şu başında konuştuğumuz konuları değiştirecek, üzerine kafa patlatacak, onları eleyecek olursak makul, mantıklı bir insan buluyorum. İyi bir ortalamayla, iyi bir üniversiteden de mezunsun. İyi de bir iş yerinde çalışıyorsun. Peki ne eksik sende? Mülakatların, mülakatların en keskin sorusuna geldik. Eksik olduğunuz, sizce eksik olduğunuz bir yönünüzden bize bahseder misiniz? Konuştuğumuz gibi sabırsızlık. Başka? Heyecan yönetimi. Güzel. Başka? Yani açık ve net iletişim, hızlı konuşmayla ortaya çıkan sorun. Başka? E zaten üç tane feedback alırsan kalırsın yani. Sabırsızlık, duygu kontrolü, duygu yönetimi, heyecan yönetimi, açık ve net iletişim. Oldu üç tane feedback. Onlar da öyle düşünüyor zaten. Elenmen için yeterli olduğunu düşünüyor. Evet. Ama şimdi zaten sonuçta bu süreci bir işkence, benimle çalışmayı da ondan sonra gel geç bir şeyler öğreneyim. Ondan sonra geçeyim, bana bir boya cila atsınlar, fıstık gibi görüneyim. Alıcı benle o anlamda ilgilensin, hemen alsın, motora şanzımana bakmasın diyorsan, şimdi öyle bir şey türemiş durumda. Öyle bir talep var. Beni parlat, boya, boyala, kurula sok, oradan geçeyim yaklaşımı var. Bunu yapanlar da var, yaptığını iddia edenler de var. Ben niye motoru rektifiye edeceğim diye uğraşıyorum. Subap başlarından ses geliyor, vuruntu var motorda. Hı? Egzantrik milinde sorun olabilir mi? Egzantrik milinde sorun olabilir mi? Subap başları vuruyorsa. Hı?
Öğrenirsin ya mühendis. Düşünürsen bulursun aslında. Hı. E tabii canım sonuçta. Her şey bir eksene bağlı değil mi? İşte pilotluk ve düşündüğünde insan hayatı da eksene bağlı. Pilotluk artık günümüzde öncelikle hangi eksene bağlı? Hep o eksene bağlıydı aslında da. C R M eksenine bağlı. Geç farkına varıldığı için biz altmışlarda, yetmişlerde, seksenlerde çok insanı kaybettik işte. Güzel. Peki şimdi senin hangi özelliklerini geliştirmen gerekiyor? Onlar benim feedbacklerim. Sen neleri değiştirirsen bu feedbackler değişir. Daha tane tane daha düzgün bir şekilde konuşman gerekecek. Evet. Bir. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bir eleştiride bulunabilir miyim? Hı. Eleştirildiğinde bunun etkisini yüzünde, olumsuz etkisini yüzünden görebiliyorum. Beden diline, yüzüne, o mikro mesajlara çok yansıyor. Eleştirilmekten hoşlanmadığı <laughs> yüzüne çok yansıyor. Bir sıkıntı yokmuş gibi davranıyorsun ama o mikro mesajlar seni ele veriyor. Daha da rahat olman lazım. Çünkü bunları konuşurken beden dilinin hareketliliği azalıyor. Aşağıda böyle kilitleniyorsun. Boynun kasılıyor. Dikkat etmenin haricinde durum olduğu gibi <laughs> kabul edeceksin. Dikkat etmene gerek yok. Eleştiriyor, eleştirebilir. Bir sürü şey yazmış, çizmiş, yazıp çizebilir. Bunu söylemiş. Söyleyebilir. Güzel. Tamam. Ama doğal bir esnekliğin olması lazım, değil mi? Şimdi sizin handikapınız ne düşündüğünüzde belli okulları bitirmiş, belli meslekleri edinmiş, belli ünvanları almış olarak, insanlar olarak.
Hava kuvvetleri pilotları ile havayolu pilotları arasındaki fark ne? Evet. Birinde bir kişi ta- taşıyor değil mi? Biri, bir, bir, biri milyonları taşıyor sırtında. Bir savaş jetimiz Ege'de üzerinde biriyle kapıştığında, dogfight'a girdiğinde bizim kazanmış olmamız her ne olursa olsun sebebi milyonları etkiliyor. Çünkü o bizim ordumuzun bir parçası. Hem de önemli bir parçası. Ben ona gelmeyeceğim düşündüğünde bu insanlar, bu çocuklar daha küçük yaşlardan itibaren eğitilmeye başlıyorlar. Eskiden en azından öyleydi. Hava eğilimli askeri liselerde havacılık eğitimli ya da eğilimli, sonra uçuş kampları. Değil mi? Hı. Sonra orada eğitim, akademi eğitimi, uçuş kampları, uçuş eğitimleri, her şey uçuş, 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 pilot, pilot, pilot. Sizin durumunuzda şu var. Siz öncelikle mimar, mühendis, avukat, psikolog, diş hekimi, doktor, kaptan. Bu son saydıklarım azımsanamayacak kadar çok fazla başvuruda bulunuyorlar. Önce onu oluyorlar, sonra o gömleği sırtlarından çıkartıp pilot olmaya geliyorlar. O gömleği sırtından çıkartamayan da sonuçta mülakatta göze batıyor. Ondan sonra size diyorlar ki işte Murat Bey, siz zaten çok iyi bir mühendis ya da çok iyi bir psikologsunuz. Bence sizin pilot olmanıza gerek yok. Siz mesleğinizi ifa, e, icra etmeye devam edin diyor. Değil mi? Kibarca sen yerinde iyisin, sen kımıldama yerinden diyor. Taş yerinde ağırdır, doğru söylüyorsun.